Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç tane yaş pasta süsleyeceğiz. Meyveli pasta bunlar arkadaşlar. Bir tanesi çilek soslu. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle kalpli pastamızın sıvamasından başlayalım arkadaşlar. Şantimizi daha önceden hazırladık. Hazır şanti bunlar. İsterseniz sütle, e, isterseniz suyla yapabilirsiniz. Soğuk su kullanırsanız daha iyi olur. Ben dört yüz gram soğuk suya iki yüz elli gram toz şanti katıyorum ve böyle sıvıyorum arkadaşlar. Yan taraflarını da gördüğünüz gibi kalpli pastanın. Bu arada kalpli pastalar yuvarlak pastalara göre, turta pastalara göre biraz daha zordur sıvaması. Ama yavaş yavaş pratikleştirirsiniz elinizi. O yüzden kalpli pasta yapımı da sıvaması da çok güzel. Önce paletle tüm ekmeği kaplayacak şekilde şantimizi sürüyoruz. Daha sonra fazlalıkları alıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Benim kendi kapaklardan yaptığım şöyle bir keski var arkadaşlar. Siz de çok basit bir şekilde yaparsınız. Daha düzgün pastanın daha düzgün durmasını sağlıyor. Ve gördüğünüz gibi pirinç patlağı var burada. Rengarenk arkadaşlar. Ben onları süslemede kullanacağım. Siz isterseniz daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Tamamen hayal dünyanıza kalmış bir şekilde arkadaşlar. Palet yardımıyla yavaş yavaş süslüyorum. Tamamen yaş pasta, kalpli pastamı süsle kapladıktan sonra üst tarafına meyve katacağım arkadaşlar. Meyveyi katmadan önce bu şekilde güzelce süslüyorum. Yıldız torba ile arkadaşlar bu şekilde oluşturabilirsiniz. Şimdi çileklerimizle pastamızı daha da güzelleştirelim. Ve mat fıstığımız arkadaşlar bu şekilde vermiseli de kattık. Çok güzel oldu. Kalpli pastamız hazır.
Şimdi turta pastaya geçiyoruz. Yine turta pastamızın da hemen üstünden başlıyoruz sıvamaya. Önce üst kısmını bu şekilde düzeltiyoruz. Şantimizi her kullandığımızda arkadaşlar iyice kazanınızda veya kutunuzda çırpın paletle. Daha sonra kullanın. Pürüzsüz olmasını sağlar. Yine hemen yan tarafa geçtim. Gördüğünüz gibi yuvarlak pasta, turta pastanın sıvaması kalpliğe göre biraz daha hızlı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videoyu yararlı buluyorsanız beğenirsiniz tabii ki. Bu şekilde yine de tüm ekmeği kapladım şantimle. Şimdi mutlaka fazlalığını alın arkadaşlar. Almazsanız pastanızın tadı şanti yani tamamen ağza gelir. Yine pürüzsüz bir şekilde düzeltmem için bu keskimi kullanıyorum. Ve üst kısımlarını yine palet yardımıyla düzeltip pirinç patlaklı yapıyorum yine bunu da. Güzelce kapladıktan sonra üst kısmını yıldız duyulu torbamla bu şekilde süslüyorum. Yine çileklerimizi katıyoruz arkadaşlar. Ve çikolatamız, biraz da vermiseli katıyoruz. Turta pastamız da hazır arkadaşlar. Daha sonra çilek soslu pastamız var. En başta video başlarken görselini yine koymuştum arkadaşlar. Bu hazır jöle arkadaşlar. Ovaletta marka. İsterseniz F O markası da var. Çilek jölesi, soğuk çilek jölesi. İyice karıştırdığınızda bu şekilde pürüzsüz olur ve kullanabilirsiniz. Tüm pastamı kaplayacak şekilde jölemi sürdüm. Ve bu şekilde altlığımın altına katıp süslemeye başlayabilirim. Yine alt kısımların da arkadaşlar kötü görünmemesi için güzelce süslüyorum. Hemen ardından çileğimizi katabiliriz. Biraz çikolata ve yine biraz vermiseli süsü katıyoruz. Çilekli soslu pastamız da hazır. Bugünlük yaş pastamız böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.